Evet, Sayın Başkanım, Besni'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Besni'de sürekli Besni'de işbirliği içerisindesiniz. Besni'de STK'larla, Besni'de kurumlarla sürekli ortaklaşa organizasyon yürütüyorsunuz. Son olarak da Besni'de güzel bir çalışmaya imza attınız. Göz sağlığı taraması büyük bir ihtiyaçtı. Bu konuda hastanemizle işbirliğinde bulundunuz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz. Bugün yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Besni olmaktan son derece mutluyuz. Ve güzel bir çalışma için buradayız. Besni Devlet Hastanesi başhekimimize, başhekim yardımcımıza, hastane yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Vakıf yönetimi olarak biz vatandaşlarımızın sağlığıyla ilgilenmenin çok önemli olduğunu düşündük. Ve zaten devletimiz, hastanemiz bu hizmetleri veriyor. Ancak biz ek bir katkı sunalım dedik. Bir göz sağlığı taraması yaptırmaya karar verdik. O anlamda sağ olsun doktorlarımız bize büyük destek oldular. Yönetim kurulu üyemiz Özgür Ağlamış, Tülay Şahin hocamız bizim katkılarıyla biz böyle bir organizasyonu yaptık. Geldik, gördük. Hastanemiz pırıl pırıl. Besni Devlet Hastanesi'ne ve bütün yönetim ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir ortam yaratmışlar. Hastalarımızı gördük. Onların tabii şifa diliyoruz hepsine. Amacımız onların teşhislerini ve tedavilerine katkı sunmak amacındayız. İnşallah faydamız olur Besni Eğitim Vakfı olarak. Bizim böyle STK'larla, devletimizin kurumlarıyla, diğer vakıflarla, derneklerle ilişkilerimiz devam edecek. Etkileşim halinde olmamız halinde daha da güçleniyoruz. Bunlar da son derece mutluyuz.
Hastanesi olarak burada kıymetli bağışçılarımızı ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Başta devletimizin sağladığı imkanlar olmak üzere bağışçılarımızın da verdiği desteklerle hastanemizi en iyi yere taşımayı hedefliyoruz. Bu kapsamda zaten yaptığımız çalışmalar sizlerin de katkısıyla yeni bir boyuta ulaşıyor. Burada bir göz taraması etkinliği başlattı Besni Eğitim Vakfı. Biz de onlara imkanlarımızda olabildiğince destek olarak güzel bir etkinliğin başlangıcını yaptık. İnşallah bu tarz uygulamaların devamı da gelecek. Bu kapsamda burada hani bütün bağışçılara çok teşekkür ediyoruz burada bulundukları için. Bütün vakıf gönüllülerine teşekkür ediyoruz. Bu Besni'nin vatandaşları, Besnililer gerçekten her zaman Besni'yi tutmak konusunda çok iyiler. Bu konuda da hani gerçekten ayrı bir teşekkürü borç biliyoruz. Biz de elimizden geleni hastane yönetimi olarak yapmaya çalışıyoruz. Hastanemizi en iyi yere getirmek için. Tekrardan burada bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Katkılarınız için teşekkür ederiz.
Besni Eğitim Vakfı'na, Şaban Başkanımın önderliğinde bütün yönetim kurulu üyelerine ve hastanemize yaptıkları değerlerine Yaptıkları desteklerinden dolayı başkanım nezdinde bütün herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Besni Eğitim Vakfı olarak bugün Besni İlçe Devlet Hastanesi'ndeyiz. Vakfımızın, Besni Eğitim Vakfı'nın vizyona ve misyona baktığınız zaman vizyonunda bireylerin gelişimine katkı sağlamak, insanların, kişilerin potansiyellerini keşfetmek yazıyor. Bunun için de önemli şey, bunları yapabilmek için kişinin, bireyin sağlıklı olması gerekiyor. Biz de vakıf olarak Şaban Başkanımın önderliğinde halk sağlığı ile ilgili ne yapabiliriz, ne katkıda bulunuruz diye düşündük ve göz sağlığı taramasını planladık. Bugün Besni İlçe Devlet Hastanesi'nde yetişkin ve göz sağlığı taraması yaptık. Öncelikle fikirlerinden dolayı Şaban Başkanıma, bu nazik ev sahipliğinden dolayı da Besni İlçe Devlet Hastanesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten organizasyon yapmak zor iştir. Sağlık alanında organizasyon yapmak çok daha zor iştir. Bugün bunu burada beraber başarabildiysek herkesin katkısı var. Herkese çok çok teşekkür ederiz.
Tülay Hocam, siz Besni'den çıkmış bir tıp doktoru akademisyen olarak Kocaeli Üniversitesi'nde görev yapıyorsunuz. Besni Devlet Hastanesi'nde gönüllü bir sağlık taramasına şahitlik ettiniz, gözlemlerde bulundunuz. Besni Eğitim Vakfı mütevelli üyesi olarak gözlemlerinizi rica edebilir miyiz?
Öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Öncelikle başkanımıza, Özgür Bey'e, onların önderliğinde bu gerçekleşti. Emeği geçen bütün doktor arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ev sahiplikleri için de hastanemizin başhekim yardımcısı müdürüne teşekkür ediyorum. Besni olmaktan gurur duyuyorum. Besni halkına da hizmet etmeye devam edeceğiz. Teşekkürler.